Okay, let's go.
Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte birazcık tarihin eski zamanlarına gideceğiz. Sizin için klasik bir araba bulduk. Deniz abimizle görüştük. Abi biz bu arabayı çekmek istiyoruz dedik. O da Allah razı olsun kabul etti bizi. Şimdi ona misafir olacağız. Hadi gelin hep beraber hem arabayı görelim hem de Deniz abiyle tanışalım. Evet arkadaşlar, Deniz abimizin yanına geldik. Deniz abi selamünaleyküm.
Aleykümselam, hoş geldiniz.
Abi bizi kabul ettin, Allah razı olsun.
Rica ederim.
Arabanın sahibinden de gördük abi, beğendik.
Evet.
Ee, dedik gelelim bir arabayı şey yapalım. Sen de Allah razı olsun bizi kabul ettin. Klasik merak abi nereden başlıyor sende?
Ya bizde birazcık dayıdan kalan bir şey aslında bu. Bir tane dayım var sağ olsun, yurt dışında yaşıyor kendisi. Onun bir Impala'sı vardı, Chevrolet. Küçükken görüyorduk, çok özeniyorduk. Çok da alımlı da bir araçtı. Ondan göre göre böyle bir merak sardı. E zaten ikimizin yapısı üç aşağı beş yukarı aynı. Ondan sonradır böyle aldık gitti. Bunda şöyle bir anımız var bizim bu araçla ilgili. Biz bundan on dört yıl önce evlendik eşimle. Hatta iki gün önce on dördüncü yılımızı kutladık. Razı olsun.
İnşallah beraber uzun zamanlar geçirsiniz.
Allah razı olsun inşallah. Ee, on dört sene önce ben çok istiyordum bir tane klasik arabam olsun şey için, yani düğün için. Dayıma söyledim, o da sağ olsun bir tanıdık vasıtasıyla buldu, getirdi aracı. Biz düğünden sonra aracı götürüp bıraktıktan sonra yani hep böyle bir aklımızdaydı zaten bu tarz bir şey dayımla. Nasip oldu, bir aradan on on iki sene falan geçti. Aracı tekrar biz geri aldık.
Kaç senedir sende abi araç?
Yani araç aşağı yukarı üç dört sene falan oldu bize.
Ya şimdi biz e, klasik araçla hiçbir bağlantım olmadı abi benim bugüne kadar.
Evet.
Klasik araç e, merakı ya da klasik araç sahibi olmanın verdiği artılar eksiler nelerdir sana göre?
Valla eksiler birazcık cep, maddi yani <laughs> cep yakıyor, çok e, bakım gerektiriyor.
Evet.
Yani durduğu yerde bile araçlar çürüyebiliyor. Şimdi e, çok eski araba bunlar. E, düzenli bakım yapılması gerekiyor vesaire.
Ustanın ger- ustanın gerçekten.
Tabii usta çok önemli.
Evet.
Zaten mesela biz e, Bursa'da özellikle bununla ilgili çok sıkıntı yaşadık. Bu aracı birçok ustaya gezdirdik, şey yaptık ama çok böyle tam sonuçlar elde edemedik. E, üstün körü elimizden geldiğince toparlattık arabayı. E, çektik, şimdi duruyor. Avantajları çok. Yani aracın sürüşü çok keyifli. E, trafikte gezerken insanların dikkatini çekiyor. E, gelin arabası vesaire yaptık biz bunu kaç kere. E, kuzenlerimin düğününde, benim düğünümde ayrıca. Güzel yani, hoş bir görüntüsü oluyor. İnsanların dikkatini çekmesi de hoş oluyor. Yani araçta mesela boş bir şekilde benim çok gezdiğimde oldu dışarıda. Geçen herkes selam veriyor. Korna çalıyoruz vesaire. Güzel bir şey oluyor.
Araçtan bahseder misin biraz abi? Marka, model, hani motor bilgisi olarak.
Bunlar bin dokuz yüz elli sekiz model Ford Fairlane olarak geçiyor. sekiz silindirli iki bin motor bir araç. Manuel şanzıman, üç ileri bir geri. Yani bu araçlarda aslında bizim de mesela çok şeyimiz vardı da bu araçlarda sekiz silindir tam otomatik aslında kullanıyorlar.
O şeyle kullanıldığı zaman çok daha iyi. E, hidrolik direksiyon vesaire. Şimdi bunlarda mesela hidrolik direksiyon yok. Birazcık zorluyor tabii ister istemez. E, orijinal motoru üstündeki. Sonradan sekiz silindir tam otomatiğe çevirebiliyorlar. E, biz de onun projesini çok şey yaptık ama dediğim gibi doğru düzgün <laughs> usta bulamadığımız için bu şekilde bıraktık yani.
Bir de bir merak ettiğim bir şey daha var abi. Şu andaki araçlardaki teknoloji eskideki araçlarda var. Bu araçta şu andaki araçların teknolojisi şu özellik var dediğim bir özellik var mı bu arabada?
Ya bunlar da açıkçası çok fazla o şey. Şimdi şöyle söyleyeyim, orijinal e, hali nasıldı bilemiyoruz. Çünkü çok uzun süre geçti. Ara, araçlarda çok fazla oynamalar yapılıyor.
Evet.
Şimdi en ufağından bir restorasyona bile soktuğunda arabayı komple restorasyona bazı parçaları orijinal bulamıyorlar. Orijinal bulamadıkları için uydurma vesaire şeyler yapıyorlar. Mesela bize bir tamircimiz bunun karbüratörün Anadolu karbüratörü olduğunu söylemişti. Yani karbüratörün bile belki orijinalini bilemiyoruz. Nasıl bir orijinal e, şey yapısı vardı bilemiyoruz. Ama şöyle söyleyeyim, şimdi yeni nesil araçlarda sağlamlık açısından vesaire eski nesil araçlarla arasında dağlar kadar fark var. Yani bu araçların sağlamlığı vesaire yeni nesil araçlarla kıyaslanmayacak derecede farklı.
Ya bunlar mı daha konforlu, daha güvenli?
Tabii bunlar çok daha sağlam, tabii çok daha güvenli, çok daha sağlam, hani yol tutuşudur vesaire. Ha, motor performansı vesaire olarak baktığınız zaman o dönemin şartlarına göre iyi seviyededir belki ama şu an için çok böyle hani mükemmel bir seviyede olacak bir motor şanzımansı şeyi yok. Yani oynamalarla yapılabiliyor anca.
Ya karşıdan baktığın zaman, karşıdan baktığın zaman abi zaten bir hız arabası olarak değil, konfor arabası olarak duruyor yani şu anda.
Restorasyonlarla yapılabiliyor. Tabii, tabii, tabii. Yani bu araçlar zaten hani dediğin gibi yani böyle konforlu, yolda giderken ağır ağır böyle yaylana yaylana böyle bineyim, atlayayım, bastayım, e, son sürat yapıştırayım, gideyim araçlar değil bunlar ya.
Evet. Evet.
Bunların bir ağırlığı var. Kullanımı da o ağırlıkta olması lazım. Kullananın da o ağırlıkta olması lazım.
Abi şimdi bize biraz aracı e, tanıtabilir misin? Yani için dışını biz gerçekten dediğim gibi benim kanalımda ilk klasik araç şu anda.
Hı hı.
İnşallah bunun da devamı gelir. Bu saatten sonra biz klasik araçları da çekeriz.
Hı hı. İnşallah.
Yani bize biraz klasik araçları tanıtabilir misin? İçini, dışını.
Tabii, tabii tanıtalım.
E, şöyle bir görelim istersen. Bunda da şey olayı var mı abi? Herkes yapıyor ya mesela kapı sesi olayı.
Ya var. Şimdi mesela bunlar da şöyle, kapının ağırlığına sen de baktığın zaman anlayacaksın zaten.
Evet.
Yani çok şimdi ayarsızdır hani kaç model araba sonuçta.
Ya ama şu az önce hani dedin ya abi.
Ama şöyle oturduğu zaman, şey yaptığı zaman.
Konfor, e, şey konfor diyorum. Şimdiki araçlarla bunun arasında dağlar kadar hani güven olarak fark var diye.
Tabii.
Şu kapıya dokunduğumda onu biraz daha hissettim.
Tabii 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 tabii. Yani aracın içine bindiğin zaman e, o hissiyatı zaten alıyorsunuz direkt.
Kesinlikle hissettim yani. Evet.
Yoldayken de mesela yani hani e, bazen araçlarla yol istemeye falan korkuyorsun. Buna kafayı soktum herkes duruyor hemen.
Evet.
<laughs> Öyle bir şey var yani, kocaman kafa şey, geniş bir araç.
<laughs>
O dönemin şartlarında bunlardan mesela benim e, dedemlerde de babamlarda da eskiden hep bunları taksi olarak da çok kullanmışlar. Bunlar biliyorsun e, bizim e, Renault Toroslar var ya, o dönemin e, En şey araçları onlardı.
Evet abi.
Yani yüz yirmi dörtlerden vesaire sonra Toroslar geldi. Toroslar geldikten sonra bu arabaların artık şey, ondan öncesinde bu araçlar e, ülke, ülkemizde de en çok tercih edilen araçlar. Taksi dolmuşlar olsun, şehir içi hatları vesaire. E, insanların normalde de binek olarak kullandığı araçlar genelde hep bu tarz araçlar.
Evet.
Ama şimdi e, yani klasik olarak geçtiği için e, çoğu insan zaten yanına da yanaşamıyor. Hem e, hani satın alayım bütçe anlamında hem de bakım maliyetleri açısından yani biraz zorlayıcı oluyor. Ya parçasını bulmak vesaire onlar çok zor.
Ama abi bence bu yani klasik araçlar için, tabii ben karşıdan bakan birisiyim ama klasik araç sevdası olan bir insan için maliyet falan bunlar bence çok önemli şeyler değil.
Hı hı. Yok tabii ikinci plana atıyorsun.
Çünkü bir şeye artık kafayı sardıysan, merakın varsa misal veriyorum, onları gözün görmüyordur büyük ihtimalle.
Tabii tabii tabii. Yani şimdi o bir merak meselesi. Ee, yani bu insan e, bir insan o meraktaysa yani bunlara giriyorsa zaten maliyetidir, e, şeydir onlar zaten göz etmiyorsun. Kullanayım, keyfime bakayım derdimiz o. Yani hiç kullanmasak bile şu araçlar, ya bu araçların meraklısında genelde bu vardır zaten. Hiç kullanmasak bile yani arada bir izin günlerinde bir çıkıp turlamak, ev, evimin önünde dursun yani.
Evet.
O bile evet burası da müsait aynen.
Senin yerin de çok müsait abi burada turlamak için.
Yani elimizin altında dursun o bile yeterli oluyor bizim için.
Peki abi mesela ben çok seviyorum böyle, yani biz tabii klasik araç olarak değil ama eski kamyonet araçlarda da koltuğun birleşik olması var mesela.
Evet.
Ben çok seviyorum mesela koltuğun birleşik olmasını eski araçlarda.
Evet, aynen.
Senin için nasıl mesela? Yani arabanın içinde şurayı çok beğeniyorum dediğim bir yer.
Ya güzel tabii yani. Ya bunlar da şöyle e, koltukların konforu falan mü- mesela mükemmel ya. Yani gerçekten hani şu an mesela e, orta segment araçlara baktığımız zaman ne diyebiliriz? Egea diyebiliriz, Sembol diyebiliriz vesaire.
Evet.
O tarz araçlara baktığımız zaman bunların çok çok daha ileri düzeyde bir konfor seviyesi var. Yani süspansiyonundan tut, e, arabanın yeri, yere oturuşu, ağırlığı, koltukların e, konforu, rahatlığı gerçekten çok farklı. Yani o dönemki teknolojiye bakaraktan aslında çok çok ileri seviyede bir araç üretmişler. Araç veya bu tarz araçların genelinde aynı şeyler var.
Ben şunu görüyorum abi, hani sadece bir marka olarak değil ama sen de fikrini sormak isterim bu konuda. Eskiden araç yapılırken biraz daha hani böyle masraf düşünülmüyormuş.
Tabii.
İnsanlara araç vermeye çalışıyor. Ama şu anda, şu an dönemden bahsediyorum.
Evet.
Şu anda şu dönemde üretilen araçların ben birazcık daha işte araba üretilsin, ucuza mal edelim ama fazlaya satalım.
Tabii tabii.
Çünkü karşıdan baktığım zaman bile ben bu koltuğun şu anda ne kadar konforlu olduğunu tahmin edebiliyorum.
Yani evet.
Ama şimdi bu zamana gelmişiz, iki bin yirmi beş senesindeyiz.
Aynen.
Ya bunun yapması bu kadar kolayken yapılmıyorsa ben e, bu şeylerde birazcık artık kaçıldığını düşünüyorum yani.
Ya tabii şimdi son model araçlara geneline baktığımız zaman zaten hani malzeme kalitesi olsun, yapılan işçilik olsun. Sadece görselde çok güzel bir ambiyans var.
Evet.
Yani görseli insanı çekiyor araçların. Motor performansları e, vesaire onlar e, insanı çekiyor.
E, ama şimdi kalite açısından baktığımız zaman en ufak bir malzeme kalitesi bile çok çok farklı.
Evet.
Yani adamlar zamanında mesela kapı kulplarını bile metal e, malzemelerden kullanıp yapmışlar.
Evet.
Yani senelerdir şu metal belki orijinali midir bilmiyorum üzerinde. <laughs> Hiçbir şey olmamış. Sen şimdi yeni nesil, yeni nesil bir aracın e, o kadar uzun dayanacağını zannetmiyorum. Olmuyor da zaten yani.
Evet, evet abi. Evet arkadaşlar, böyle bir makinenin içine baktık. E, muhabbetimizi ettik Deniz abiyle. Tabii ki de motoruna değinmeden de geçmek istemezdik.
Evet.
E, motoru az önce de bahsetmiştin ama bir daha bahsedelim istersen abi. Biraz daha bilgi verelim.
E, bunda sekiz silindir e, motor var. A, iki bin devir şeyi. E, iki bin motor pardon. E, onun haricinde e, yani bunlar da şöyle baktığımız zaman karbüratörü vesaire bunlar kara düzen zaten.
Evet.
Fren hidrolikleri vesaire bunların çok farklı. Yani sistemleri çok tamamen kara düzen. Sonradan mesela arkaları diske çevirdik. E, mesela bununla ilgili şöyle bir anımız da var. Bu aracı tam dört altı kere altıncı da muayeneden geçirebildik. Yani bunun en büyük sıkıntısı nerede yaşadık? El frende. Şimdi bunlarda çekmeli kara düzen bir el freni var.
Evet.
Bunu sağlam çekmiyor. Mesela dışarıda muayene yapıyorlar, e, fren muayenesi. Biz önceden gitmeden önce orada test yaptırıyorduk. Hani geçebileceğiz mi diye. E, geçiyor araç orada ama şimdi e, biliyorlar hani bunu nasıl olması, çok sert çekmen gerekiyor birazcık. E, muayene istasyonuna gidiyoruz, frenden kalıyoruz. Yani bu bir oldu, üç oldu, beş oldu. Artık e, beşten sonra artık dedik ki bu böyle olmayacak. E, bizim ustamız vardı, Sami Usta sağ olsun. E, onunla nasıl yapabiliriz diye düşündük. O dedi ki o şeyi çekeceğiz, e, kurt sökeceğiz tamamen. E, onun yerine dedi Mercedes'in ayak basmalı frenleri vardır meşhur.
Biliyorum abi.
Ondan takacağız dedik. Sorun olur mu, uyar mı, uymaz mı derken yaptık, oldu. Onunla geçebildik muayeneye.
Şu an üstünde öyle, o şekilde mi abi?
<laughs> Şu an üzerinde e, el freni var. Orijinal el freni yok yani.
Ya buradaki aslında sıkıntı e, muayene istasyonundaki arkadaşın klasik aracı bilmeyip tam çekmemesi.
Ya tabii şimdi aynen e, bilmiyorlar. Şimdi sonuçta onlara da hak veriyoruz. Yani devamlı gelen araçlar değil.
Evet.
Ama ben mesela her muayeneye gittiğimde ustamla beraber gidiyordum. E, ustama da söylüyordum bak tarif et ne yapılması gerektiğini, şöyle yapalım böyle yapalım ama arkadaşlar tabii birazcık hani o konuda çok böyle e, bilgi almaya çok açık değiller.
Evet.
Hani biz biliyoruz gibisinden ama aracı geçiremiyorlar bir türlü. E, en son yani usta muayene istasyonunun içine kadar girdi yasak olmasına rağmen şöyle yapmanız böyle yapmanız lazım diye.
Sen de abi yani sen böyle bir mağduriyetten gidip tamamen sistemini değiştirmişsin yani.
Tabii. Ya tabii ya şimdi biz hani gidip oranın yetkilisiyle de konuşuyoruz vesaire. E, her seferinde yapacak bir şey yok diyorlar. Yapacak bir şey yok da yani biz üçün, üçüncüye para ödedik yani her ikisinde bir sonrasında tekrar para ödemek zorunda kalıyorsun. E, en son sistemi değiştirdik artık.
Ya bu muayene istasyonlarında böyle bir sorun var.
<laughs> O şekilde geçebildik. Aynen.
Şu anda benim e, aracımın kanalında videosu da var.
Hı hı.
Aracımın üstündeki jantları görüyorsundur abi.
Evet.
Bir tane de Şahin'imiz vardı bizim.
Hı.
Bu arabadaki jantları alıp Şahin'e geçirdik.
Evet.
Muayeneden geçtik.
Evet.
Sonra kendi jantlarımı geri arabama takıp muayeneye gittiğimde kendi jantlarımla geçemedim. Yani bu jantlarla geçilmez dediler.
Ha, doğrudur.
Yani böyle ufak tefek farklılıklar oluyor. Senin arabanda böyle olup benim arabamda.
Evet. Evet.
Kişiye göre bazen değişebiliyor bazı şeyler.
Oluyor. Oluyor. Aynen.
Ama Allah şükür geçirmişsin abi. O olayı da atlatmışsın yani.
Geçirdik çok şükür. Yani tekrar yaklaşıyor.
E, bir korku var, bir ürperti var içimizde ama <laughs> yapacak bir şey yok artık.
Evet. İnşallah geçersin ondan da abi.
<laughs> İnşallah.
Bu motorda en çok dikkatimi çeken şey radyatör oldu abi.
Radyatör, evet, radyatör var.
Ya benim e, hararet en çok korktuğum şeydir.
<laughs> Aynen.
Maşallah var şu an radyatörün.
Aynen.
Karşıdan bana bakıyor yani.
Evet. Ya şimdi bu radyatörde evet bu araçlarda hararet sorunu var.
Yok sadece bu araç değil. Ben genel olarak hararetten korkuyorum yani.
Ee, ha ya bu araçların özelliğinde va- var yani birazcık o, e, hararet konusunda çok sıkıntı yaşıyorduk.
Evet.
E, ondan ne yaparız diye düşündük. Ustamız sağ olsun ön kısmına ayrıca ters fan dedi e, yapacağız. E, havayı yani arka taraftaki itekliyor, ön taraftaki de dışarıya çıkmasını daha da kolaylaştırıp hani e, o sıcaklık seviyesini minimize edebilmek için.
Evet.
E, ayrıca bir fan bağlattık. Şahin fanı bağlattık oraya da. <laughs> En iyisi o dediler.
Evet.
E, Şahin fanı bağlattık ön tarafa. O şekilde e, işimizi görmeye çalışıyoruz. Yani dediğim gibi zaten çok uzun e, yol yapamıyoruz. E, yani biraz tabii bunun birkaç daha e, tamamlanması gereken eksikleri de var ama e, motor olarak tam restorasyonlu bir araç değil. Hani araç komple elden geçmiş restorasyonu yapılmış ama e, motor olarak öyle çok tam bir restorasyonu yok.
Evet.
Orijinalliğini koruyor aslında.
Evet.
E, aslında hani o tarz bir takıntısı olanlar için e, orijinal bir motor var aracın. E, mümkün mertebe o şekilde bırakılmış. Ama tabii genelde dediğim gibi az önce bunlar da sekiz silindir e, ara, motorlara bakıyorlar. E, onlar tabii kükrüyor yani. <laughs> Yolda giderken de kükrüyor. Tam otomatik şanzımanlı. Bunlar çok daha iyi oluyor. Biz bu şekilde bıraktık. Daha da masraf yapmayı zaten düşünmüyorum açıkçası.
Anladım abi. Ee, peki sesi sence nasıl abi? Ben duymadım daha şu anda.
<laughs> Sesi birazdan çalıştırırız bakarsın. Güzel, tatmin edici bir sesi var yani.
Yani eskiyi hatırlatıyorum yani. Misal veriyorum klasik araç.
Hatırlatıyor tabii. Ha. Ya şimdi tabii biz şimdi e, o tarz dönemlere çok yaşamış insanlar değiliz. Hani biz böyle burada çalıştırdığımız zaman işte dedem olsun, babam olsun onlar zamanında hani e, taksileri varmış, çalıştırmışlar, etmişler. E, o zamandan bu yana da araçlarda e, hani değişimler tabii oluyor, olmuyor değil. Onlar mesela bazen konuşuyoruz, dedem şu şöyle oluyordu, bu böyle oluyordu, oluyordu gibisinden e, fikir beyan ediyor ama tabii şimdi araçlar kaç sene geçmiş üzerinden. E, yani ne oluyor? altmış beş yaşında falan mı oluyor? O civarda bir şey. E, ama ses falan yani şimdi çalıştırdığımız zaman e, güzel tatmin edici bir sesi oluyor yolda giderken vesaire. E, hoş oluyor yani insanın böyle e, okşayıcı bir şeyi var.
Ya burada arabayı şey yaparken abi arkada çalan şarkı da tam şeye uygun. <laughs> Aynen.
Evet evet. <laughs> Oldu.
Ona inşallah ondan telif.
Tavernaya döndük tamam.
Şu anda çok geliyor mu şarkının sesi? Çok geliyor mu şarkının sesi? Ay telif yemeyelim sonra bir de.
<laughs>
Bizim sesimiz net ama değil mi? Tamam. Abi istersen sen de izin verirsen bir sesini duyabilir miyiz aracın?
Tabii tabii tabii.
Fan sistemi gerçekten iyi abi ama.
O şimdi kendi şeyi fanı, bir de onun haricinde şu an çalışıyor olması lazım. Ekstra fanı açıyoruz. Yani zaten yola çıktığımız zaman direkt fanı çalıştırıyoruz.
Ha, hep fan takılı bir şey, açık bir şekilde.
Yola, tabii, yola çıktığımız zaman şimdi havalar da sıcak olduğu için e, yola çıkar çıkmaz direkt fanla çıkıyoruz yani.
Ya abi şu andaki araçlarda bile ben hani e, sanayide, benim yedi yirmi dört sanayidedir yani vaktim.
Evet.
Şu andaki araçlarda bile misal veriyorum iki bin on iki bin on beş araçlarda bile bu sıkıntı olan araçlar var. Aracın kaç senesinde mesela kaç modelde abi?
elli sekiz.
elli sekiz model bir arabanın bile böyle olması bence çok normal yani.
Tabii tabii ya bu, bu sıcaklarda oluyor yani.
Yani bu bence bir sorun değil yani.
Aynen. Yani onu e, o bir sorun değil evet dediğin gibi. Ama e, onun yaratabileceği sorunların önüne geçmek bu araçlarda çok önemli.
Evet.
E, onu biraz zorlanıyoruz.
Ya abi e, ben sen ve senin gibi olan insanlara gerçekten çok teşekkür ederim. Eski araçlar çok kıymetli.
Evet.
Sen de o eskiliği gerçekten güzel korumuşsun.
Evet.
Yani sen ve senin gibi böyle güzel aracına bakan insanlara ben çok teşekkür ederim burada.
Ben teşekkür ederim. Yani ya bunlar e, değer. Yani şöyle söyleyeyim hani e, kendi üretimimiz değil sonuçta. Hani yerli bir üretim değil ama e, bir görüntü olarak sonuçta ülkemize girmiş.
Evet.
O dönemlerde çok kullanmış. Eskiden mesela Türk filmlerinde falan izliyoruz. E, işte Kartal Tibet'lerin, Cüneyt Arkın'ların altında bakıyorsun hep aynı tarz araçlar. Şimdi o dönemden bu döneme geldiği için bu araçlar tamamen klasik ve e, görünüm olarak bir hoş bir e, şey taşıması gerekiyor yani o görüntüyü taşıması gerekiyor ki e, biraz daha böyle klasik olduğu belli olması lazım. Değerli olduğu belli olması lazım yani.
Film deyince, film deyince bahsedilmesi gereken bir şeyden bahsetmedik abi. O geldi aklıma şimdi. Süspansiyon sistemi. Filmlerde hep şöyle bir şey görüyoruz.
Süspansiyon. <laughs> Evet, evet, evet.
Yani gemi gibi süzülen arabalar görüyoruz.
O var. O var. E, hatta şöyle bir durum vardı. Biz e, az önce dedim ya gelin arabası olarak kullanmıştık kendimize.
Evet.
O zaman da dayım kullanıyordu aracı. E, orada hiç unutmam e, biz hanımı aldık. E, sitenin bahçesinden çıkarken şöyle hafif bir engebe vardı.
Evet.
Orada durmuştuk. Orada böyle kafa oynatmıştık. Dayım yapmıştı o hareketi. O zaman tabii insan.
Bu nasıl bir süspansiyon sistemleri var abi bunların?
Ya bunlar da şöyle normal e, bildiğimiz normal binek araçlardaki he, e, süspansiyon sistemi var ama şimdi aracın ağırlığı vesaire şimdi onu taşıyabilecek süspansiyon e, yapısı vesaire tabii rot yapısı vesaire onlarda illaki bir farklılıklar vardır.
Amortisör normal.
E, ama yürürken yolda araçların bu kadar ağırlığı o süspansiyonlarla o konforu sağlaması gerçekten hani aslında takdirlik bir şey. Gerçekten yani.
Yani şu andaki araçların air sistemlerini biliyorsundur abi.
Tabii.
Yani air'li araçlar gibi ya benim gördüğüm karşıdan.
Aynen, aynen, aynen.
Ben kendim dediğim gibi e, kendim kullanıp hiçbir zaman bilmedim ama karşıdan görüntü air'li bir araç, sanki o ara basıyorsun kaldırıyorsun.
Evet, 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 evet.
Yani yolda giderken köprü geçişlerinde falan.
Aynen, aynen.
En çok çünkü köprü geçişlerinde süspansiyonu hissediyorsun.
Aha.
Benim yolda gördüğüm adamlar bir geçiyorlar ve sanki arabada air var.
Tabii, tabii. Ya onlar da mesela bazılarında oynama da var.
Hmm.
Ee, Şey, Air'de taktıkları oluyor bunlara.
Evet.
Hani nasıl dayanıyor bu araçların ağırlığına bilmiyorum ama Air takanlar da oluyor. Oynamalar. Biz mesela bu aracı ilk aldığımızda e, süspansiyonları çok daha yumuşaktı. E, bizim o zaman götürdüğümüz farklı bir ustamız vardı. Süspansiyonları değiştirelim dedi. Hakikaten yani e, en ufak bir kasise falan girdiğimiz zaman da bayrak gibi dalgalanıyorduk yani aracın içinde. Çok hoş oluyor.
Evet, onu soracaktım.
Çok güzel oluyor.
Onu soracaktım.
Yaylana yaylana gidiyorsun. Ama dedi hani bu şekilde olması zarar verebilir araca. E, süspansiyonları değiştirelim. Ondan sonra biraz daha sertleşti süspansiyonlar. Hani normal bir süspansiyon tak. E, ama ona rağmen gene de hani böyle engebeli bir yerde vesaire kalkışlarda falan bir kafa atma olayı var. O da ayrı bir zevk veriyor insana. Güzel oluyor yani.
Çok güzel abi.
<laughs> Tamam.
Biraz da arka tarafından bahsedelim. Arka tarafında da merak ettiğim, çünkü bagajı bunların da aşırı derece, ya şu anda böyle bir araba yoktur herhalde.
Bagajı bir açayım. Evet. Bir dört yüz elli beş yüz litre kadar bir bagaj hacmi var.
Bagajı görünce aklıma tek gelen şey ne biliyor musun abi? Her kadının tatile giderken isteyeceği bir bagaj aslında bu.
Evet evet aynen. Yani bu aslında o dönem onun için düşünülmüş olabilir.
Kesinlikle yani her şeyini al. Evet. Yani şu anda iki valiz, üç valiz koyuyoruz arabamıza, sıkış tepiş gidiyoruz.
<laughs> Şimdiki araçlarda. Evet.
Buna arabanı da koyarsın, valizlerini koyarsın arabana.
Aynen. Aynen. Tabii tabii.
Arka tarafa da çocukları rahat rahat at git yani. Hiç sıkıntı yok o senelerde.
Aynen. Ya bu araç yani e, o konuda genişlik anlamında zaten hakikaten.
Ya bu arabayı çekmemi, çekmek istememin sebebinden bir tanesi ne biliyor musun abi? O senelerde yapılan araçların hepsi düşünülerek yapılmış.
Evet.
Tamamen hiçbir, dediğim gibi hiçbir şeyden kaçılmamış. Ne ölçü olarak misal veriyorum yani. Ne işte arabanın ölçüsü olarak, genişliği olarak, konforu olarak hiçbir şeyden kaçılmamış.
Evet. Evet.
O yüzden bence o senelerde üretilen klasik araçların hepsi çekilmeye de- değer bence.
Aynen. Kesinlikle katılıyorum ben de. E, model tasarımı olarak da çok farklı araçlar.
Evet. Şu aerodinamik için mi tamamen yoksa gösteri şey için mi?
Yani hani yani onu tam olarak e, bilmiyorum ama illa ki o tarz bir düşünülmüş şey vardır ama normalde klasik araçlarda da baktığımız zaman e, bu tarz e, işlemler görebiliyoruz aslında. Hani normal standart hani Chevrolet'dir, Impala'dır e, vesaire diğer araçlarda da baktığımız zaman bu tarz böyle e, şeyler, dokunuşlar var yani araçların tasarımında. E, onun ne amaçla tam olarak e, o zamanki mühendislik e, ona elverişli bir ortam mıydı? Hani şimdiki araçlarda mesela rüzgarın alma durumunu vesaire her şeyi ölçerek yapıyorlar, e, tasarlıyorlar ama şimdi o zaman dönemlerinde yapıyorlar mıydı bunu bilemiyorum.
Evet.
E, İlla ki vardır bir sebebi.
Tabii.
Çok araştıramadım o kadar.
Ama görüntü olarak çok güzel abi.
<laughs> Aynen. Aynen yani görüntü olarak zaten e, ayrı bir özellik katıyor araçlara. Açıdan güzel ya.
Stopların dışa doğru çıkması misal veriyorum.
Tabii aynen. Yani bu stoplar da zaten e, ayrı bir baş belası bizim için. Ya bu da ya abi şimdi bunlar mesela biz bunları e, artık şimdi kaç senelik araç yaşlanıyor.
Peki parçayı nasıl yapıyorsun abi? Şimdi stop deyince geldi aklıma.
Yaşından dolayı bazı şeyler parçalarda e, illaki bir kuruma, eskime vesaire oluyor. Şimdi bunları mesela e, bir iki herhalde belki burada çocuklar da dokunmuş olur. Döküldü hepsi yerlerinden.
Hayır, parça bulma konusunda yani.
E, bunları bulamadık.
Ha.
Yani şu farları bulamadık. Şey, arka stopları bulamadık işte ona geleceğim.
Evet.
E, Ankara'dan falan bir yer vardı sordum ben. Onlar da dökme yapıyoruz falan dediler. E, Birebir orijinal şeyini tutar mı bilmiyorum. İlla ki tutar. Yani çok böyle meşakkatli bir parça değil ama e, ona da ciddi paralar istiyorlar.
Evet.
Biz dedik ki bunu onarır, takarız yere. <laughs> Kırık yok en azından, içte görünüyor.
Yok yok abi, hiçbir kırık yok.
Aynen. E, onardık, taktık, böyle idare ama mesela pas e, falan lekelerimiz var. E, tamponlarda aynen.
Bence onlar olmalı zaten abi.
Yani onlar falan var. Bunlar falan tabii onlarla iş- ilgili işlem yapıyorlar ama biz o kadar detayına da girmedik yani açıkçası.
Ya abi yani şu anda senin de gösterdiğin yerler mesela göze batan yerler değil.
Evet.
Olur her tarafında pas olur arabanın. Dediğim gibi arabanın kaportası on numara benim buradan gördüğüm kadarıyla.
Hı hı. Hı hı.
Böyle paslar da aslında arabaya ufak bir tat katmış yani.
Evet. Yani o e, eski olduğunu.
Ve ben şu anda bunu gerçekten kameraya çeksem bu da gözükmez abi kamerada. Onu da bil yani.
Doğrudur. <laughs> Doğrudur.
Bir hastalık işi abi.
Hastalık.
Herkesin başka bir şey hastalığı vardır. Misal veriyorum.
Evet.
Ben tabii klasik aracı seviyorum ama benim hastalığımda mesela ben biraz modifiyeci bir insanım.
Evet. Ha ha.
Ya mesela klasik araba bana yakışmaz. Ben biraz atlak zıplak böyle hareketli bir insanım ama arabaya karşıdan baktığın zaman bu arabada eğer sigaranı içiyorsan yakacaksın sigaranı abi.
Ha, anladım. Evet.
Koyacaksın kolunu, hiç hareket etmeden gitmen lazım.
Aynen. Ya bunlar da tabii şimdi içine oturduğun zaman e, bilmiyorum özellikle mi tasarlamışlar ama ben kendi adıma konuşayım. İçine bindiğim zaman şu kolum otomatikman camda duruyor.
Evet.
Ya devamlı camdayım. Yani hani direksiyon zaten bu tarafa çok yakın.
Evet.
Ee, bu, bu tarafta oturduğun zaman kol direkt dışarı gidiyor. Anlamadım yani onu özellikle mi tasarlamışlar?
Ya ben bak sen hiçbir şey söylemedin abi bana.
Evet.
Ben direkt arabayı anlatırken ben de öyle dedim.
<laughs> Aynen.
Demek ki arabada gerçekten öyle bir şey var.
<laughs> Var var. Yani o oturduğun zaman o kol direkt dışarı kayıyor.
<laughs>
Oradan tutuyorsun direksiyonu falan böyle.
Evet.
E, vitesin koldan olması ayrı bir tatlılık veriyor mesela. O da çok değişik bir hissiyat. E, güzel ya. Yani dediğim gibi sürüş zevki vesaire. Bunlarla ağır ağır dediğim gibi böyle yaylana yaylana yolda sakin sakin gideceksin. Bu arabanın özelliği o.
Çok teşekkür ederim abi.
Rica ederim.
Evet arkadaşlar, hepinize hayırlı akşamlar. Biz bu videoya başladığımızda gündüzdü. Şu anda yavaş yavaş güneş çökmeye başladı.
Evet.
Deniz abimize çok teşekkür ediyoruz. Abi sana çok teşekkür ederim.
Ben çok teşekkür ederim. Ayaklarınıza sağlık.
Aracı gerçekten bize çok güzel tanıttın. Çok güzel muhabbetimiz oldu.
Elimizden geldiğince.
Bizi burada misafir ettin.
Evet.
Arkadaşlar böyle klasik araçların gelmesini istiyorsanız bunu yorumlarda belirtin. Bundan sonra zaten biz de koşturuyoruz. Ee, sana da birkaç araba söylemiştim abi. Sen de bana öneri de verdin.
Evet, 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 evet.
Ee, inşallah bundan sonra biz de koşturuyoruz. Klasik araç senin sayende biraz merakını saldık abi. Yani burada gerçekte canlıda görünce dediğim gibi.
Ee, <laughs> Aynen, aynen. Bir ara müsait olduğunuzda e, aracın birkaç eksiği var. Onları giderirsek sürüş videosu da çekeriz ayrıca.
Tamam abi. Ee, arkadaşlar bunun sözünü de aldık Deniz abiden.
Aynen, aynen inşallah.
Allah razı olsun abi.
Sizlerden de Allah razı olsun.
Çok teşekkür ederim.
Ayaklarınıza sağlık. Çok memnun oldum tanıştığıma.
Hepinize hayırlı akşamlar.
İyi akşamlar.
Okay, let's go.